Ve sonunda burayı bitirebildik. Arkamdaki ejderhalara bakın. Oo, köpek soyları. Yumurtanızı çaldım sizin. Ho ho. Dertli dertli bakıyor böyle. Bir de hiçliğe bakıyor yani, öyle gökyüzüne bakıyor. Anlamış değilim herhalde buga girdi orada, hiç hareket edemiyor. Bu çok iyi ya. Selam herkese. Bugün sizlerle beraber Ark Survival Ascended oynuyoruz. Bu videoda güzel bir yapı işlerine girişeceğiz. O zaman hazırsanız hemen videomuza geçelim. Video dışında bu arada birkaç hayvan evcilleştirdim. En sonki videoda çok kötü şeyler yaşamıştık. İzlemeyenler varsa da izleyebilir. Ve onun için aslında bugün bir şey de evcilleştirmek istiyorum. Öncelikle böyle bir yeni bir Thylacoleo evcilleştirdim. İsmi de Peleng. Ve şöyle garip bir şey oldu. O zehir ejderhasını kaybettim. Ama bir faydası dokundu. Bir seviye 185'lik Ice Wyvern yumurtası buldum. Bundan da bu 300 çıktı. Maalesef iki tanesini full imprint diyemedim. Zaten isimlerinden de anlaşılıyordur hangileri oldu. Elsa, bu da en iyi ejderhamız şu anda. %100 imprint'i var. Bunu full normal kullanım için kullanacağım. Yani bunları da full mesela ağırlığa olsun, hani başka statlar olsun, onları veriyorum. Mesela bunu ağırlığa verelim. Ve bunların haricinde bir tane daha mamut evcilleştirdim. Bunu da görmüştüm o videoyu çektikten hemen sonra. Karşı cins, yani bunları çiftleştirebileceğiz. He bir de bu arada böyle bir ayımız da oldu. Bunu da evcilleştirdim. Ya bunlar çok böyle önemli terimler olmadığı için ve zaten daha önceden videolarını yaptığım için ya böyle video dışında halledeyim dedim. Ki bu hayvanları geçtiğimiz bölümlerde kaybetmiştik, geçtiğimiz videolarda. Her neyse, o zaman hemen yapımıza geçelim. Buraya bir köprü dizeceğiz. Karşıya çünkü bir çiftleştirme alanı yapmak istiyorum hayvanlarım için. Yani büyük hayvanlarımızı oraya yerleştireceğiz. Yani bunlar Rex olsun ya da Spino olsun ya da Mamut olsun. Yani böyle büyük cüsseli hayvanlarımız oraya gelecek. Ve genel olarak da çiftleştirme bölgemiz orası olacak. Çünkü şu anlık base'imizin içerisinde yumurtaları falan açıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Base'imizin içi de bu şekilde. Bu arada evet, bu da bizim base'imizin içinde takıldı kaldı. 145 seviyelik, hatta bir bebeği de var burada. Gerçi gitti mi? Valla burada içeride bir yerde bir bebeği de olacaktı bunun. Bir de bir tane daha bu maymundan evcilleştirdim. Bunda ismi Hulk. Ve bunlar da karşı cins. Yani o yüzden evcilleştirdim. Bunları çiftleştirebiliyoruz. Yani bayağı fazla hayvanımız olmuş oldu bu şekilde. Bir de bunlardan yaptım. Kullanışlı oldu çünkü bizim chestler artık gerçekten ağzına kadar doluydu. Bir de şöyle bir loot kastım. Bunu da o en sonki videoda eşyalarımızı kaybettiğimiz mağaradan kasabildim. Oradaki o başlangıç bölgesindeki lootları aldım. Zaten orada uçan yaratıklarla girebiliyorsunuz. Geriye kalan kısma girmek için yani uçan hayvanınızla inmeniz gerekiyor ki orası zaten tehlikeli olan kısmı. Şimdi şöyle güzel efsane bir Ascendant Long Neck'imiz oldu. Hasar muazzam. Bunu daha sonradan kullanacağız. Ama her neyse, o zaman hazırsanız şu yapımıza geçelim.
Buradan karşıya bir köprü gelecek. Bir de arkadaki o bizim seralar için orada bizonlarımız da duruyormuş. Oraya bir de bir odundan bir kule dikmeyi düşünüyorum. Üzerine de bu zehirli toplardan ateş eden bu bitkilerden koymayı düşünüyorum. Öyle bir fikrim var. Onu bu videoya yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bakacağım. Durumlara bağlı. Ve buraya köprümüzün bu ilk adımlarını atalım. Şu şekilde bir başlangıç yaptım şu anlık. Altına bir de bu sütunlardan eklememiz gerekiyor. Çünkü daha devam edemiyoruz. Minecraft değil bu. Şu anlık şu başlangıç kısmını full bir yapalım. Buraların alt kısımlarına bu şekilde şu sütunlardan eklemeye başlayacağım. Bu şekilde buradan bunları ekleyelim. Ve buradan köprümüzü hemen devam ettirelim. Buradan çok uzun bir sütun gelecek. Yalnız durun, düşüyordum. O düşmek çok kötü olur gerçekten buradan. Bakın nereye koydum şeyi ya. Şaka gibi. Ve bunu buradan hemen alalım. Ve şu anda böyle bir şey yaptım. Köprümüzü karşıya kadar çekebildim. Şöyle bir tehlikeli bir durum var. Ben şu duvarları kaldırdığımda bunlar düşecek mi? Yani yıkılacak mı? Onu bilmiyorum. Bunlar yok olacak mı? Onu test edeceğiz şu an. Bakalım bu duvara aldığımda bir şey olacak mı? Umarım olduğu gibi yerinde kalır. Hakikaten yapımız duruyor. Çünkü buraya çok uzun böyle bir sütun eklemek istemedim. Yani bunları alabiliyoruz. Geriye kalan duvarları da aldım. Ne yazık ki tam bu orta yer. Yani şu buradan bir çizgi olacak şeklinde. Buralara bir şey inşa edemiyoruz. Yani buradan bir iki tane çok uzun bir sütun ekleyeceğiz aşağı doğru. Ama ondan sonra yapımız bitecektir. Ve sonunda burayı bitirebildik. Bayağı bir zamanımı aldı. Örnek veriyorum. İstediğim bir pozisyona eklenmiyor, bir şey oluyor. Ama şu an simetrik bir şekilde şöyle göstereyim. Bu köprümüzü bitirmiş olduk. Ya gerçi aslında tam olarak bitmiş sayılmaz. Daha dokunuşlar yapacağım. Kesinlikle bir de bir şunları eklemek istiyorum. Ve buraya da bu şekilde bir rampa dizeceğiz. Bu şekilde bir de buraya bunlardan eklemek istiyorum. Bu artan sütunlarımızla. Böyle güzel dokunuşlar yapıyorum şu an yapıya. Böyle bir köprü efekti verebilmesi için şu tarz bir efekt veriyorum şu an yapıya. Ve buradan bu duvarlardan çekmeye devam edelim.
Ve şu an köprümüzün son dokunuşlarını yapıyorum. Yani bir şeye benzedi diyebiliriz. Ve köprümüz an itibariyle bitmiştir. Bura böyle eğimli oldu. Ama bence ayrı da bir hava kattı köprüye. Şu anda köprümüz bu şekilde gözüküyor. Yani fena değil. Yani tabii ki de bu alt kısımda bir eklentiler yapabilirim belki sütunlara. Çünkü çok böyle ne diyeyim, boş duruyor gibi. Aa, bu arada burada da bir tane sütunu unutmuşuz biz, bakın. Fark ettim onu şu an. Odunları da inventörümde kalmış. Ve burayı da bitirdik. Şu an tamamen bitti yapımız. Alt kısımdan da bu şekilde gözüküyor. Yani fena değil. Zaten altında takılmayacağımız için çok büyük de bir sorun değil. Yalnız ben buraya sıkıştım ya. Bakalım şu jump'ı yapabilecek miyiz? Ve güvendeyiz. Ve şu anda buraya yapımızı yapmaya başlayabiliriz. Aslında şunu bir kapıya çevirmek istiyorum. Tam olarak bu şekilde. Ve buradan biraz da zemin ekleyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım şu anlık. Buranın böyle bir kısmını geri alacağım. Ve bu şekilde bir yol gidecek bizim bu yapacağımız kuleye doğru. Şu şekilde olmak üzere. Neyse şu bizonları bir çekelim. Yapmak istediğim yere üzerinde duruyorlar. Ve şu anda yapımız bitmek üzere. En azından temeli. Burayı da odunlarla dolduracağız. Ve böyle bir yapımız olmuş oldu. Şu anlık zemini bu şekilde. Burası da bu şekilde giriş kısmı olacak. Buradan şöyle bir kapı ekleyelim. Ve bir tane duvar eksiğimiz vardı. Onu da hemen yaptım. Şu an bunu yukarıya doğru böyle çekmeye başlayacağız. Bir de buraya daha bu çitlerden ekleyeceğim. Yani bayağı güzel olacak bu yer. Ve buradan kulemizi böyle yükseltmeye başlayacağım. Bu taraftan da birazcık bu yapımızı genişleteceğim. Bu şekilde değiştirdim. Bu şekilde gireriz. Hatta buraya da bir öyle bir giriş yapalım. Şöyle iyidir. Ondan sonra buraya bu çitlerimizden koyabiliriz. Buraya şu şekilde eklemeler yaptım. Bazı yerler çok alçak veya çok yüksek kaldığı için bazı yerler mesela bu temellerden atamıyorum. O yüzden böyle bir şekilde yapacağım. Ve bence bayağı da güzel uydurduk yani. Bakayım. Hani gerçekten güzel oldu. Sadece şu boxları falan başka bir yere çekmem gerekecek. Yani burayı biraz düzenlememiz gerekecek. Onları da ben zaten video dışında hallederim. Ve o zaman çitleri bitirmiş oluyoruz. Yani bence şu ana kadar bayağı güzel oldu.
Buradan da bu şekilde merdivenlerimizden ekleyeceğim. Bu arada bunu da güzel yapmışlar. Eski oyunda bunun tek bir parça olarak öğrenip yapabiliyordunuz. Şu an bu şekilde teker teker üretebiliyorsunuz. Yani bu da ayrı güzel bir şey olmuş. Bir de ortasına bir tane direk eklersek muazzam olur ya. Ark Ascended'in bu yanını bakın seviyorum gerçekten, yani yapı yapma konusunu geliştirmiş adamlar. Yapı gerçekten bir şeylere benzemeye başladı. Ve şu anda burayı tamamlıyorum. Aslında evet, burası için birkaç parçaya daha ihtiyacımız varmış. Çünkü burası yine boşluk kalıyor. Evet, şu anlık bu şekilde oldu. Geliyoruz. Dış kısmı bu şekilde. Buradan biraz daha bunu genişletmek istiyorum ama odunumuz bitmek üzere. Büyük ihtimalle biraz daha kasmam gerekecek. Ve burayı tamamlayabiliriz. Bütün malzemelerimi aldım. Ki biraz daha bunlardan craftlamam elbette gerekecek. Ve burayı bu şekilde tamamlayalım. Bir de buraya bu fence'lerden ekleyeceğiz. Ve şu anlık yapımız bitti. Böyle bir şey oldu ki daha sonra bunu da yenilemeyi düşünüyorum. Belki video dışında birazcık dokunuşlar yaparım. Şu anlık beni tatmin etti. Yine bazı kısımları böyle sırıtıyor gibi. Ama idare eder artık olduğu kadarıyla. Ve buraya da küçük bir platform oluşturacağım. Buraya egg incubator'larımız falan gelecek daha sonrası için. Şu anlık sadece ona bir adım atacağım. Bu videoda full o işe girişmeyiz. Ve buralara birazcık kazacağım. Çünkü oduna ihtiyacımız olacak. Platform bitmek üzere. Reis ne yaptın sen orada yukarıda ya? Baksanıza. Yukarıdan bizi gözetliyor. Ve sonunda gerçekten uzun sürüyor bu yapıları yapması. Bu platformu da bitirebildim. Bu platformun tam ortasında egg incubator'ları koyacağım. Buradan mis gibi yumurtalar açacağız. Geniş de bir alanımız var. İşte bu arkadan da bir duvar döşemeyi düşünüyorum. O zaman bu düzlük ve arkadaki düzlük bizim hani base'imiz olmuş oluyor. Böylelikle birazcık base'imizi de büyütmüş olduk, genişletmiş olduk. Köprü beni tatmin etti açıkçası. Yine birkaç şey değişebilir. Özellikle alt kısmı biraz daha boş duruyor. Kulenin de sanki tepesi biraz daha boş kaldı gibi. Video dışında biraz dokunuşlar yaparım gibime geliyor. Ama şu anlık güzel şeyler yaptık. O zaman bir de bir Megatherium arayışına çıkalım. Bir Megatherium bulabilirsem Megatherium de evcilleştireceğim. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz.
Ve şu anda yola çıktım. Base'de gerçekten bir şeye benzemeye başladı. Gerçekten şu an güzel duruyor. Böyle bir medeniyet varmış gibi duruyor artık. Sadece bizim evimiz yok. Böyle güzel yapılar yapmış olduk. Ve burada iki tane Megatherium buldum. Bir tanesinin seviyesi 55, diğerinki 145. 145'liği alacağım. Zaten çok sık bulamıyorum nedense. Yani çok az spawn oluyorlar gibime geldi. Vallahi çoktan iyidir, bunu alacağım. Max seviye olmasına gerek yok. İşimizi görmesi yeterli. Giderek bir de şuradan bir yumurta çalacağım. Bunu sakın evde denemeyin. Seviye 180. Oo, böyle bir şey olamaz. Aldım kaçtım, ciddi diyorum. O geliyorlar. Görüşürüz. Beni yakalayamazsınız. Arkamdaki ejderhalara bakın. Oo, köpek soyları. Yumurtanızı çaldım sizin. Ho ho. Var ya, bunlar bana ne çektirdi bilemezsiniz. Ya, video dışında da buraya mesela hayvan falan aramaya geldiğimde veya hani bir malzeme toplamaya geldiğimde Murder Snow'a bunlar yani gerçekten beni kesiyor. Aşırı fena, yani kan kusturuyorlar resmen. Nefes aldırmıyorlar. Arkada da volkan patlıyor bakın. Olaya gelin. Şu Ragnarok'un şu olaylarına gerçekten bayılıyorum. Adamlar gerçekten yapmış. Bir de bu haritayı yani bu şekilde bir remaster'ını görmek apayrı hissettiriyor. Eskiden oynadığım zamanları hatırlıyorum. Yani o halinden gerçekten başka hissettiriyor. Gerçekten bir remaster gibi hissettiriyor. Efsane olmuş gerçekten. Ve Megatherium'uzu buraya atalım. Hop, güzel bir basket attık. Buradan itibaren de bunu bayıltabiliriz. 180 seviyelik bu arada bir yumurtamız daha oldu. Yani bir gün bu 300 ölürse, ki sanmam, 3 tane çok yüksek seviye ejderhamız var ama 3'ü de ölürse belki bir gün o yumurtayı kullanabiliriz. Bunu da bayıltmaya başlayalım. Ki bu balla da evcilleşiyor diyebiliyorum. Ki biraz balımız olması gerekiyor kovanda. Biraz birikmiş olması gerekiyor. Oradan alırız. Birazcık veririz buna. Bunu da evcilleştirmiş oluruz bu bölümde. Torporu bayağı bir yükselmiş. Bayılmak üzere şu anda. Birkaç çok işi kaldı. Valla bunu da yaptım, iyi oldu. Böyle torporunu kontrol edebiliyorum. Ya çoğu insan bunlar için falan mod falan kullanıyor ama ben pek doğru bulmuyorum. Oyunu ben vanilla oynamayı sevdiğim için, yani olduğu gibi. Minimum modla. Mesela oyunun içerisinde de bunları böyle kontrol edebileceğiniz böyle eşyalar var aslında. Kötü gibime geldi, bilemedim statları. Bir evcilleşsin, bir daha bakarız. Yalnız abi sen ne yapıyorsun burada ya? Çiftleşme dönemi değil aga bu.
Bela ya, gerçekten bela. O yüzden bu kuleyi yaptım. Bu kulenin üzerine o şeylerden dikmeyi düşünüyorum. O plant Z şeylerinden. Böyle zehirli toplar fırlatan bitkilerden oluyor. Onlardan dikeceğim base'imin etrafına. Şunlar uçup gelmesin. Valla kafayı yiyeceğim. Ayar ediyorlar beni. Ya bir de bu Drakeling'lerden falan geliyor. Onlar da beni bir gıcık ediyor. Bunları da kestim. Ya gerçekten başımın belaları. Ölmeye yer arıyorlar. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Kontrol ettim, bir 6 parça bal ve birazcık Prime Meat'le Perfect Tame'leyebiliyoruz. O yüzden şu an bir Prime Meat bulacağım. Ben bir tane bebek canlı kestim. Şu anda yeterli miktarda Prime Meat'imiz var. Bir de balımız var mı onu kontrol edelim. Ve 7 parça var. Yani yeterli miktarda var. Bir tane de artıyor. O da kalsın burada. Bir de bu Megatherium'un şöyle bir özelliği varmış. Daha büyük cüsseli canlılara daha çok hasar veriyormuş. Ne kadar işimizi görür bilmiyorum. Aslında evet, durun. Güzel bir iş görebilir. Ya şey düşünüyordum. Kötü olabilir gibisinden, çünkü çoğu böcek veya hani mağara canlıları küçük. Ama Ice Worm'lar, yani o küçük Ice Worm'lar bizi o mağarada öptürten Ice Worm'lar büyük canlılar olduğu için, yani cüsse bakımından onlara karşı daha güçlü olacak. Güzel iş görebilir buz mağarasında. Aslında tam istediğim gibi ama sadece buz mağarası için iyi olur gibime geliyor. Gerçi diğer mağaralar için her türlü iyi olur da çok da büyük bir şey değiştirmiyordur gibime geliyor. Bu arada gerçekten arkadaşlar şunu da bir bayıltalım da. Yani bir haftadır falan base'imin içinde, video dışında da bayağı oynadım. O zamandan beri base'imin içinde. Şunu bayıltayım bari de bu da bir evcilleşsin. Bu da boynu bükük kalmasın zavallım.
Metin abi, bu arkadaşın da durumu yok. Buna da bir tane temiz pepi kıyafet yapalım da bu da boynu bükük kalmasın gariban.
Tabii canım, giydiririz ya. Başım üstüne ay. Kıyamet gibi elbise var yeğenim.
Ve bayılttım. Base'imin içinde hayvan bayılttım ya, şaka gibi. Buna da ben bir prime meat getiririm şimdi. Bir de şunlardan yapmaya başladım. Preserving Salt. İçine koyduğum eşyaların çürüme vaktini yükseltiyor ki bu da çok yararlı bir şey. Yani kullanmayanlar varsa da kullanmayı tavsiye ediyorum. Yani kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kullanmayanlar varsa da bu taktiği kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yani Preserving Salt yapması çok kolay. Bir de şu fıçılarda falan saklayabiliyorsunuz. Şu aşağıdan göstereyim. Şu tarz fıçılardan saklayabiliyorsunuz ve yani tarih acayip fena artıyor. Şöyle göstereyim. Yani 681 gün diyor. Envanterimi aldığımda 20 dakika diyor. Ama anlamışsınızdır. Yani bir ejderha sütü elde etmek istediğinizde ya da bir bal elde etmeye gittiğinizde yani işinizi görecektir. Yani çürüme zamanını arttırıyor.
Daha çok vaktiniz oluyor eşyayı kullanabilmek için. Tam bir reis ya. Hala orada duruyor. Umarım burada sonsuza kadar kalır. Easter egg gibi bir şey ya. Vallahi sevdim ben bu dayıyı. Oradan bizi gözetliyor. Dertli dertli bakıyor böyle. Bir de hiçliğe bakıyor yani, öyle gökyüzüne bakıyor. Anlamış değilim de herhalde buga girdi orada, hiç hareket edemiyor. Bu çok iyi ya. Ve Megatherium'umuz evcilleşti. Burada da tabii ki de koca ayak ismini vereceğim. Şimdi bir eğer var mı onu bilmiyorum, bakacağım. Varsa üzerine bineriz, öyle bitiririz videoyu. Olmadı şu an bitireceğim. Bir tane varmış. Bir Journeyman varmış bir tane. Ve kendisini buradan çıkaralım. Ve koca ayağımıza bineceğiz. Valla bu hayvanı da özlemişim. Mağarada için gerçekten bir vazgeçilmezdir kendisi. Statları yine idare eder. Biraz daha iyi olabilirdi ama hiç çoktan iyidir. Özelliği var en azından. Ki o özellikle ne kadar işimize yarayacak bilmiyoruz. Ice Formlar için belki işe yarayabilir gibime geldi. Ama her neyse, o zaman videomuz burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.